Merhabalar, bayağıdır video çekemedim. Neden? Kripto paralar biliyorsunuz çok hareketlendi. İşte Bitcoin yeni A T H'lar yaptı. Artık her gün A T H yapıyor falan. Bir yandan da bildiğiniz gibi yine videosunu çekmiştim. E, paket atma videosu da yapacağım. Bir yandan da kuryelik yapıyorum falan derken maalesef YouTube'a pek fazla zaman olmadı ama işte vakit buldukça yine video atmaya devam edeceğim. Şimdi daha önce MobX'ten bahsetmiştim. Eğer MobX nedir bilmiyorsanız bununla ilgili üç tane videom var. Nedir, ne işe yarar? Kısaca bahsedeyim. MobX bisiklet sürerek ya da işte mikromobilite araçlarını kullanarak kripto para kazanmamıza yarayan bir uygulama. De- devamı için diğer videolarıma bakabilirsiniz. Şimdi o videolarda işte nasıl MobX kazanılır vesaire anlatırken N F T'lerden bahsetmiştim. Bu N F T'ler bizim kazancımızı bir buçuğa, ikiye ve üçe katlıyor. Ben de bunlardan satın almak istediğimi söylemiştim. Sonunda böyle başlık parası biriktirir gibi <laughs> biriktirdim e, atomlarımı ve e, Black N F T satın aldım bir tane. Şimdi nasıl satın alınır size onu göstereceğim ve uygulamalı olarak göstereceğim. E, dikkatli dinlerseniz yapabilirsiniz, sorun yok. E, sonrasında da kendi N F T'mi göstereceğim ve işte kazancımı nasıl üçe katlamış vesaire, e, ondan bahsedeceğim. Bu arada e, ilk video çektiğimden bugüne e, sıfır virgül sıfır otuzlardaydı. Yani çift sıfır otuzlardaydı e, MobX'in fiyatı. Yani o günden bu zamana üç buçuk kat gibi bir artış yaptı. İşte bazen doksanlara iniyor, bir sente çıkıyor falan. Güncel durum bu şekilde. Şimdi N F T nasıl satın alınır size onu uygulamalı olarak göstereceğim. Evet, N F T'leri duymuşsunuzdur. İşte Non-Fungible Token diye geçiyor. İşte değiştirilemez token. Şimdi buradan bakın şu adresleri de videoda göstereceğim. Buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. MobX'in ana sayfasından, hatta oradan başlayalım. Şöyle Fetch A I de bu arada on kat falan yaptı. Daha önce bahsetmiştim MobX'in partnerlerinden. Şurada MobX N F T'yi görüyoruz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bakın üç tane. İlk N F T'miz Silver. Bakın burada kazancınızı bir buçukla çarpıyor. Toplamda yüz elli adet varmış bundan ve fiyatı ne kadar? otuz yedi atom. Yani atomun fiyatına göre N F T'nin fiyatı da değişiyor. Ben ileride fiyatı çok uçarsa diye artık bir şekilde satın aldım. Atom altı dolarken alamadık. Atom on üç dolar oldu. Anca o zaman yetişebildik. Şimdi ikincisi Gold serisi. Bu da kazançlarımızı bakın şurada yazıyor, ikiye katlıyor. Bundan da yüz adet varmış toplamda ve bunun fiyatı da yüz üç atom. Hatta şimdi bir tıklayalım. Bakalım kaç tane kalmış yüz taneden. Yani şöyle düşünün. Dünyada yüz kişide olabilecek. Şu an bakıyoruz seksen yedi tane kalmış Gold N F T'den. Yukarı çıkalım. Black N F T. Ben de bundan satın aldım. Göstereceğim birazdan. Bu da kazancımızı üçe katlıyor. Tabii ekstra artıları da var. Bakın şurada yazıyor işte airdroplar geliyor falan da şu anda gündemde öyle bir şey yok. Bunun fiyatı da iki yüz yirmi bir atom. Bundan da elli tane varmış. Yani dünyada sadece elli kişi sahip olabilecek buna. Buy diyelim, tıklayalım, bakalım kaç tane kalmış. Bakın bunda da otuz bir tane kalmış. Ben alırken otuz iki taneydi. Birini ben aldım. Kaldı otuz bir tane. Şimdi öncelikle bilgisayarımıza ben Chrome tavsiye ediyorum bu arada. Çünkü, e, Firefox'ta ben denerken sorun çıktı. Chrome bilgisayarımıza bir eklenti indirmemiz gerekiyor. Aynı MetaMask gibi. Bakın şurada uzantılar var. Ya da işte buraya uzantılar yazıp da, da bulabilirsiniz. Uzantıları yönet diyelim. Bakın şurada uzantı ekleme kısmına geldik. Buraya Keplr yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet, uygulamamız çıktı. Bunu Chrome'a ekle diyoruz. Bakın ben de hani siz görün diye sildim, tekrardan kuracağım. Ekle diyelim. Evet, şimdi Keplr'ımız geldi. Burada ne yapacağız? Cüzdan oluşturacağız. E, Create New Wallet demiyoruz da şunu seçiyoruz. Import an Existing Wallet. Bunu tıkladığımız zaman evet böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bunu seçiyoruz. Şimdi burada bizden anahtar kelimeler istiyor. Şimdi buraya ne yazacağız? Şöyle yirmi dörde getirelim bunu. Buraya MobX'teki anahtar kelimelerimizi yazacağız. Yani kurtarma kelimeleri vardı ya, daha önce videolarda bahsetmiştim. İşte bunları şey yapalım diye, ne denir? İşte kaydedin bir yere lazım olur diye. Şimdi more diyorum. Bakın N F T'm burada görünüyor. Gayet güzel. <laughs> Şurada da görünüyor. Bakın üç x yazıyor. Birazdan bakarız. Şimdi more diyorum. Burada Wallet Backup var. Wallet Backup'a tıkladığınız zaman burada yirmi dört tane anahtar kelime çıkıyor. Bunları bu ekrana giriyoruz ve bizim MobX cüzdanımız bu Keplr'la eşleşmiş oluyor. Ben şimdi tıklamıyorum. Neden? Tıklarsam <laughs> benim anahtar kelimelerimi görürsünüz. O yüzden hesabımı ele geçirebilirsiniz. Bunları kimseyle paylaşmıyorsunuz. Bu aslında bir nevi şifre. Tamam. Wallet Backup numaraları buraya Kelimelerimizi giriyoruz. Bu kısım böyle. Şimdi girdiğinizi varsayıyorum. Sonrasında işte basit cüzdanınız açılacak. Evet, şimdi Keplr'ı kurduk. Bakın burada. Şimdi buraya atom atmamız lazım. Çok basit. Onu da göstereceğim size nasıl olduğunu. Şimdi tabii ki buradan mesela black alacaksak iki yüz yirmi bir atom. İşte silver alacaksam otuz yedi atom. İşte ne bileyim gold alacaksam da yüz üç atoma ihtiyacım var. Ama benim tavsiyem bir tane daha fazla atın. Çünkü fee ücreti falan derken hani iki yüz yirmi birin altına düşmesin, sonrasında uğraşmayın diye iki yüz yirmi iki atsanız olur. Ben şimdi göstermelik size nasıl atıldığını da göstereceğim. Çok basit ve çok pratik. E, Cosmos ağını kullanıyor ve, e, fazla fee ücreti de kesmiyor. Şimdi benim cüzdanımı görüyorsunuz. üç küsür dolar varmış. E, bununla şu an atom satın alamam da on doların altında işlem yapmıyor Binance. Ben bunu atoma çevireceğim şimdi. Bakın ana sayfadan bunu da görmüş olun. Düşük rakamlarda ya da işte marketle falan uğraşmak istemiyorsanız bunu atoma çevirelim. Evet, atomumuz geldi. Şimdi cüzdanımızda atom var. Buraya dediğim gibi kaç tane alacaksak onu yatırıyoruz. Çok basit, pratik bir yöntem var. Depozite tıklıyoruz. Bakın bu benim cüzdanım. Q R kodumuz çıkıyor. Buradan da çekim diyoruz. Çok basit. Atomu seçiyoruz. Kaç tane istiyorsanız ben göstermelik yapacağım şimdi size. Bakın şurada Q R okutucu, okuyucu var. Çok basit. Okuyorum, okutuyorum. Memo diyor. Memo için de kullanabiliriz onu. Kullanmasak da olur. Bakın burada ne kadar atıyorum? sıfır nokta yirmi atom. İşte kesintisi var, fee ücreti falan var. sıfır nokta on sekiz atom gelecek. Çekim diyorum. İşte memoya bak falan diyor. İşte onayla. Şimdi şifre isteyebilir. Parmak izini giriyorum. Tamam. İşleme alındı. Hem hızlı atom ağı hem de düşük ücretli. Ucuz yani. O yüzden güzel. Ben seviyorum. Şimdi bir iki dakika içinde buraya geçecek. Bu arada buraya da stake etmiştim. Ya isterseniz stake de edebilirsiniz atomları burada. Ama zaten normal borsalarda da var. Burada uğraşmanıza gerek yok. Evet. Atomlarımız geldi. Şimdi şuradan da bakıyoruz. Atomlar burada. Atomları buraya attık. Şimdi ben mesela yine Black satın almak istiyorum. Şuraya tıklıyorum. Az önceki sayfa açılıyor. Sonrasında OmniFlix N F T Market üzerinden yapıyoruz aslında bu işlemi. Ya bu ağda şey, bu markette Flix token'ı kullanılıyor aslında alışverişlerde ama bu MobX N F T'si için hani bu seferlik bizden olsun, Flix alma falan biz ödeyelim diyorlar. O şekilde hallediyorsunuz. Almanıza gerek yok. Sorun yok yani. Şimdi burada zaten adım adım gösteriyor. Şuna tıklıyorsunuz. Ya bedava ver diyorsun. Hani benden Flix talep etme. Ücretsiz ver. Hani gaz, gaz fee, fee ücreti alma diyorsun. Sonrasında Tabi attığımız atomlar buraya geliyor. Cüzdanımıza attıklarımız yani bunlar. Kaç tane attıysak. Buradan deposit diyoruz. Bakın şuradan da yine sayısı var. Kaç tane almak istiyorsanız. Bir tane seçmiş. Şimdi bir tanesi iki yüz yirmi bir atom. Sonrasında mint diyoruz. Mint dediğimiz zaman N F T'mizi satın almış oluyoruz. Aslında çok basit ama isterseniz hani ilk defa yapıyorsanız, tecrübeniz yoksa, e, bu işten anlayan biriyle yaparsanız daha iyi olur. Ya da e, bütün atomları tek seferde değil de şu cüzdana bir tane bir gönderin, deneyin. Sonrasında geri kalanı gönderirsiniz. Bu kısımlar size kalmış. Evet, bu kadar basit. Sorun yaşarsanız videonun altına yorum olarak yazın. E, ben sizi yönlendiririm. Basit bir olay ve e, Telegram destek grupları var. Oradan yardımcı oluyorlar. Sorun yok yani. Şimdi benim N F T'ime bir bakalım. Göstereyim size. MobX'imize girelim. Bu arada e, MobX stake gelirleri iki katını arttı. dört küsürdü. beşe yakındı. Şu an ona yakın yaptılar. Yani faiz oranı arttı. Bu ne demek? E, stake ettiğiniz MobX'lerden daha fazla kazanabiliyorsunuz ve güzel oldu yani. Fiyata da etkisi oldu aslında. Şimdi ana sayfada Black N F T'mi görüyorsunuz. Bakın yanında üç x yazıyor. Şöyle tıklayalım. Gayet güzel. <laughs> Burada duruyor. Şimdi kazançlarıma bir bakalım. üçe katlamış mı? Cüzdanıma giriyorum. Şimdi bakın. Normalde benim kazandığım MobX miktarları şurada görüyorsunuz mesela önceki haftalar altmış üç kazanmışım. İşte altmış dokuz, bakın elli beş vesaire. N F T'yi aldıktan sonra kazancım yüz elli beş MobX olmuş. Gayet güzel. yirmi sekiz doksan dokuz yani otuza yakın da staking gelirim olmuş. E, gayet güzel. Şu anda haftada on beş dolar civarı kazanıyorum. on beş dolarlık MobX diyeyim yani. Tabii ki fiyat yükseldiği zaman, e, bizim gelirimiz de artacak. Fe-, fiyat bir dolar olsa mesela haftada yüz elli beş dolar kazanmış olacağım ve bu rakamların geleceğine inanıyorum. Diğer videolarda da söylemiştim. Çünkü Play to Earn rüzgarı daha başlamadı. Şu an işte bazı coinler yükseldi falan, meme coinler yükseldi, meme tokenlar diyelim ya da. Şu anda N F T'ler ve oyun coinleri henüz yükselmedi. İşte nereden görüyoruz? Ape'den görüyoruz. İşte G M T'den görüyoruz. Axie Infinity'den görüyoruz. Onların zamanı geldiği zaman MobX'imiz de yeni borsalara girecek ve fiyat yükselecek. Ben buna inanıyorum. Bu yüzden yatırım yaptım. Tercih sizin. Videonun altına bütün sorularınızı yazabilirsiniz. Biliyorsunuz artık hepsini okuyup cevaplıyorum. E, MobX ile ilgili yine kendi davetiyemi videonun altına eklerim. Oradan tıklayıp indirip günlük sürüşlerden işte scooter olsun, bisiklet olsun, mikro mobilite araçlarını kullanarak gelir elde edebilirsiniz. Dediğim gibi zamanı geldiğinde çok güzel rakamlara geleceğini düşünüyorum. Şu an daha erken, yani tren kalkmadan e, bence kendinizi trene bir şekilde atın. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.